Daha çetin olabiliyor.
Evet.
Ee, belki hayatla yüzleştik. Modern hayat geldi önümüze işte bin bir cilvesiyle, tuzağıyla.
Tabii. Tuzağıyla kuruluverdi ve karşılaştık.
İlk defa, evet. Sonra o yıllarda birçoğu bekardı, öğrenciydi dediği gibi e, sevgili Bülent hocamın.
Evet. Evet.
E, evlendik, çoluk çocuğa karıştık, sorumluluklar, hayatın ağırlıkları omuzlara bindi ve sınanmaya başladık ciddi anlamda. E, tabii elekte kalanlar oldu, elekten dökülenler oldu. Efendim sözünün arkasında duranlar oldu, duramayanlar oldu, sendeleyenler oldu. E, diliyoruz, temenni ediyoruz ki o hat üzere, e, o sırat üzere devam edenlerden olalım inşallah.
Amin. Amin. Amin.
Burada e, bu yardım faaliyetlerinde bulunurken Bosna, Çeçenistan, işte Afganistan, Irak, orada Türkiye'den giden gerçekten şehadeti arzulamış gençlerle karşılaştım.
Evet. Evet.
Yani bunlar işte yanımızda, yöremizde olan, e, tanıdığımız insanlar da vardı iş yerinde. Burada yaşamanın daha zor olduğunu söylüyorlardı. Yani modern hayatta bu nimetler içerisinde sınanmanın daha zor olduğunu söylüyorlardı.
Daha zor olduğunu.
Allah rahmet eylesin, şefaatine nail eylesin.
Amin. Amin.
Ee, Ebu Müslim isimli bir kardeşimiz Çeçenistan'da cihatta bulundu.
Evet.
Sonra bir mayına bastı ve ayağını kopardı.
Hay hay hay.
Türkiye tedavi için gelmişti. Ben kendisini ziyaret ettim. Dedim artık burada kalırsın. Kendisi de hukuk fakültesini bıraktı. Yani e, hukuk fakültesinde de e, önemli e, derecede böyle notları vardı.
O ayrıldı gitti oradan.
Dedi ki ayağıma e, takma ayak takacağım. Sonra altı ay boyunca fizik tedavi göreceğim ve gideceğim. Kardeşim dedim, yani sen bu halinle ancak yük olursun. Şamil Basayev'den bahsetti.
Evet.
Biliyorsunuz o da tek bacağı takmaydı.
Aynen öyle, evet. Allah
O bunu yaptıysa ben de yaparım dedi. Ve gitti. Gerçekten buradaki yaşam ona çok zor gelmişti. Gitti, şehit oldu.
Allah. Allah.
Yani bazen daha daha kolaydır. Yani Türkiye'de bir takım nimetlere kavuşan Müslümanlar savruldu. Bu bir gerçek. Ama şu son günlerde sevindirici bir şey de görüyorum. seksen sonrası mücadelenin içerisinde bulunan, yani üniversitelerde, meydanlarda başörtüsü mücadelesinde bulunan birçok insan birçok nimetle karşılaştıktan sonra bir yalpalama süreci geçirdi.
Tabii.
Yani makam sahibi oldu, para sahibi oldu.
Tabii.
Fakat çocuklar büyüyünce kendi yaptığı hataları fark ettiler. Çünkü çocukların e, kendi aile ortamında kendileri gibi olabileceğini düşündüler. Yani dediler ki ya biz biraz eskiden fazla ileri gittik.
Yani meydanlara indik, hiç gerek yok. Namaz kılmak yeterli. Baktılar çocuklar namaz da kılmıyor.
Namaz da kılmıyor.
Ee, çocuk başörtüsünü tanımıyor, tesettürü tanımıyor.
Dinle, maneviyatla hiç ilgisi yok.
Hiçbir ilgisi kalmıyor.
Bambaşka bir dünyada yaşıyor.
Bu sefer onlarda bir dönüş başladı. Şimdi herkes çocuklarını vakıflara ve cemaatlere vermek istiyor.
Aynen öyle.
Şimdi vakıf ve cemaatler akıllıysa hızlı bir çalışma yapar ve imtihanını kazanırlar.
Evet. Ömer abi en büyük oğlan yirmi yaşındaydı değil mi en büyük çocuk?
yirmiye giriyor, on dokuz yirmi.
on dokuz yirmi. Abi Bülent abi senin? Sen de on sekiz.
Benim on sekiz yaşında kızım var.
Ya. Benim de on sekiz yaşında oğlum var. İşte bak biz aynı vaziyetin <laughs> o halkanın içindeyiz.
Aynı dönem.
Yani o, o neslin <laughs> adayız ya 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 ya.
Yani dede olmaya adayız.
Peki sohbet böyle güzel, hoş akıyor. Biraz e, doksan bir doksan ikiye geleceğiz. O hareketlenme dönemi, yurt dışına çıkma dönemleri. Ondan sonra da biraz İ H H'nın kuruluşuna e, geçiş yapacağız. Başka şeyleri de konuşacağız. Ömer abi ne söyleyeceksin?
Ee, biraz önce takdim etli, etmiştim Bülent Bey'e de.
Heh.
Bülent Hocama da size de. Belki içimizi biraz hani kanatacak ama varsın kanatsın.
Kanatsın.
Ee, sanıyorum burada komşuluğumuz da var.
Dokunsun dokunacağı yerlere.
Osman Sarı Üstadımıza ait mısralar.
Evet.
Başakşehir'de, Sular Vadisi'ndeyiz.
Evet. Şair Osman Sarı.
Şair Osman Sarı abimize de selam olsun. Onun yıllar önce e, efendim kulaklarımıza, gönlümüze düşürdüğü mısralar bunlar. Biz yorumladık kendisinin de müsaadesiyle. E, ve hani o meydanlar diyor ya Bülent Hocam.
Evet.
O meydanlarda e, bir başka söylüyorduk bunu böyle marş gibi gümbür gümbür. Dediler ki bana niye böyle söylüyorsun? İşte hali konuşuyoruz. Yeniden yorumladık.
Evet.
Savaşa girdin kalbim bin yara attı beni.
Bin yara aldı beni. Allah Allah.
Nedenli acı varsa aradı buldu beni.
Çok güzel.
Seni bir bomba gibi taşımak bu göğüste, bir Ebu Bekir kıldı, bir Ömer kıldı beni.
Ömer kıldı beni. Dinliyoruz lütfen. Evet efendim.
Savaşa girdin kalbim bin yara aldı beni. Savaşa girdin kalbim bin yara aldı beni. Nedenli acı varsa aradı buldu beni. Nedenli Acı varsa aradı buldu beni. Seni bir bomba gibi taşımak bu göğüste. Seni bir bomba gibi taşımak bu göğüste. Bir Ebu Bekir kıldın, bir Ömer kıldı beni. Bir Ebu Bekir kıldı, bir Ömer kıldı beni. Parça parça bir yürek, delik deşik bir bağ. Parça parça bir yürek, delik deşik bir bağ. Bir beş değil sevgili, bin kurşun deldi beni. Bir beş değil sevgili, bin kurşun deldi beni. Böyle çıktım alana ve yürüdüm yürüdüm. Böyle çıktım alana ve yürüdüm yürüdüm. Ne görebildi kimse, ne de anladı beni. Ne görebildi kimse, ne de anladı beni.
Eyvallah. Gönlüne sağlık. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar. Peki. Ne görebildi kimse, ne anlayabildi beni. Bir de Osman Sarı'nın meşhur, bizim de çok tekrarladığımız Bülent abi, Taş Gazeli. Taş taş değil, bağrındır taş senin. Söyle nereni nasıl yaksın bu ateş senin, değil mi? Muazzam bir gazel.
Önden giden atları değil mi sonra?
Önden giden attılar, evet. Şiir kitabının ismi de Önden Giden Attılar.
Önden giden.
İnşallah güzel insanlar güzel atlara binip gitti demeyiz. Hep güzel insanlar <laughs> gelsin. O, o silsile devam etsin. Yoksa hep nostalji yapıyoruz. Güzel insanlar güzel atlara binip gitti diyor.
Güzel atlar besleyelim Yusuf'cum.
Hazırlayalım.
Hazırlayalım inşallah. Değil mi?
Amenna, amenna.
Şu hazırlıklar bu anlama gelmiyor mu Bülent Hocam?
İnşallah. Evet.
Yani vakıflarımız, derneklerimiz, bu paylaşım.
Evet.
Yok, çok güzel insanlar var. Şimdiki gençlerde de bu yurt dışında geziyoruz, Türkiye'yi de.
Yani yürekler birleşmiş artık. Herkes aynı sevdayı taşıyor. Bakıyorsun herkesin kafasında yeryüzünde barış medeniyetini kurma aşkı var ve ciddi manada yetişkin insanlar. Yani Afrika'da, Türkiye'de, Orta Asya'da zannediyorum önümüzdeki günler çok uzun süre değil.